Evde yapılan cilt bakım uygulamaları ucuz ve pratik olması nedeniyle oldukça fazla ilgi çekiyor. Dermaroller uygulamaları da bunlardan biri. Evde bu bakım uygulamalarını yaparken bilinçli olmak bir takım risklerden bizi hem koruyacak hem uyguladığımız yöntemin de daha faydalı olmasına neden olacaktır. Son zamanlarda dermaroller uygulamalarının evde de çok sık yapıldığıyla karşılaşıyoruz. Ancak bu konuda sıkıntı yaşayan, problem yaşayan kişiler de var. Bu nedenle dermarollerla ilgili bu videoyu hazırlamak istedim. Çünkü son derece önemli bir konu, dikkat edilmesi gereken bazı etkenler var. Öncelikle size dermaroller'dan bahsetmek istiyorum. Dermaroller silindir şeklinde, üzerinde çok sayıda iğnelerin olduğu bir cihaz. Bu cihazın etkinliğe baktığımız zaman, cilde uyguladığımız zaman çok sayıda bu iğnelerin etkisiyle çok sayıda mikro kanal açıyor. Bu mikro kanalların etkisiyle de cilde uygulanan serumlar, losyonlar cilt tarafından kolayca emiliyor. Ayrıca bu kanalları kontrollü bir hasar oluşturduğumuz için ciltte vücut bu kanalları onarırken bunu bir yara olarak algılıyor. Bunları onarırken de bir takım mekanizmaları harekete geçirerek ciltte yenilenme, onarma ve kolajen elastin üretimine neden oluyor ki bu aynı zamanda ciltte yaşlanma karşıtı bir etki oluşturuyor. Bu nedenle dermaroller aslında son derece güzel, son derece etkili bir yöntem. Bu konuda daha detaylı videoyu da kanalımda bulabilirsiniz. Burada daha çok size evde dermaroller kullanımından bahsetmek istiyorum. Çünkü bu konuda bence çok önemli bir konu. Dermaroller'ı evde kullanırken dikkat etmemiz gereken son derece önemli noktalar var. Dermaroller'ın eğer biz temizliğine dikkat etmezsek cildimizde bir takım enfeksiyonlara ortam hazırlamış olacağız ve burada ciddi bir enfeksiyon problemiyle uğraşmak zorunda kalabiliriz. Yine dermaroller kullanımından önce cildimizde bir cilt sorunu varsa bu da bizim için risk oluşturabilir. Mutlaka doktorumuza danışarak kullanmalıyız. Bazı cilt sorunları dermaroller kullanımını sınırlayabilir. Ayrıca cildimizde bir enfeksiyon varsa, uçuk varsa, sivilce gibi problemler varsa yine dermaroller kullanmaktan kaçınmalıyız. Öncelikle bu sorunumuz tedavi edilmeli, daha sonra dermaroller kullanabiliriz. Yine dermaroller kullanımı sırasında Güneşe bir hassasiyet oluşacaktır. İstenmeyen lekelere neden olabiliriz. Bu nedenle bunlara da özen göstermeliyiz. Dermaroller uygulamasından önce cildimizin makyajdan arındırılmış olması gerekiyor, temiz olması gerekiyor. Özel solüsyonlarla hem dermaroller'ı hem cildimizi temizliyoruz. Bu şekilde işleme hazır hale getiriyoruz. İşlem öncesinde bazı özel serum ve losyonlar kullanabiliriz. Burada seçim yaparken mutlaka cilde tahriş etmeyen ürünleri tercih etmeliyiz. Kolajen, hyaluronik asit, niasinamid ya da peptit içeren serumlar tercih edebiliriz. Bu serumlarımızı uyguladıktan sonra dermaroller'ı uyguluyoruz. Uygulama sırasında cilde aşırı tahriş yapmaktan kaçınmalıyız. Yara oluşumları, yara izi oluşumlarına neden olabilir aşırı tahrişler, aşırı uygulamalar. Bunlara özen gösteriyoruz. Yine sonrasında sakinleştirici, yumuşatıcı özel bir nemlendirici kullanarak güneş koruyucumuzu da sürerek işlemi bitiriyoruz. İşlem sonrasında güneş koruma son derece önemlidir. Çünkü bu yaptığımız işlem sırasında güneşe bir hassasiyet oluşacaktır. Mutlaka düzenli bir güneş koruma sağlanmalıdır. Ayrıca 1-2 gün makyaj yapmaktan kaçınmak, yine cildin temizliğine özen göstermek son derece faydalı olacaktır. Özellikle lekeleriniz varsa bunları azaltmak amacıyla evde dermaroller kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü lekeyi dermaroller kullanımıyla arttırabilirsiniz, tetikleyebilirsiniz. Çünkü leke tedavileri mutlaka doktor kontrolünde yapılması gereken tedavilerdir. Cildiniz istenmeyen tepkiler verebilir dermaroller'a. Bunu kontrol etmek açısından, takip etmek açısından mutlaka bir doktorun kontrolünde dermaroller uygulanması gerekir. Dermaroller uygulamalarını 10 günlük aralarla yapabilirsiniz. Çok sık uygulamak ciltteki tahrişleri arttıracaktır. Yine aynı dermaroller'ı kalitesine göre 4-8 seanstan fazla kullanmamalıyız. Eğer devam edecekseniz uygulamalara yeni dermaroller'la değiştirmeniz daha uygundur. Kliniklerde dermaroller uygulaması da son derece yaygın yapılan uygulamalardır. Burada daha çok tedaviye yönelik uygulamalar yapılır. Örneğin bir leke tedavisi, akne izi tedavisi, çatlak tedavisi, antiaging amaçlı kırışıklıkları ve ince çizgileri azaltmak, ciltte kolajeni, elastini güçlendirmek, ciltte dolgunluk yaratmak amacıyla dermaroller uygulamaları kliniklerde de yapılmaktadır. Tabii ki burada yapılan tedavinin hem etkinliği hem güvenliği daha farklı olacaktır. Doktorunuz hedeflediği sonuca göre, sizin probleminize göre dermaroller seçimini ve solüsyon seçimini yapacaktır.
Tedavinin takibinin doktorunuz tarafından yapılması hem cildinizin dermaroller'a verebileceği olumsuz etkilerin kontrolü açısından hem de tedavinizin etkinliği açısından çok daha faydalı olacaktır. Evde kullanılan dermarollerlarla kliniklerde kullanılan dermarollerların yapısı farklıdır. Evdekilerin güvenli olması açısından iğne yapısı, iğnelerin boyutları çok daha azdır kliniklerde kullanılanlara oranla. Çünkü burada sizin kullanım sırasında cildinizin aşırı hasarlanmasını engellemek amacıyla bu iğneler daha farklı planlanmıştır. Umarım bu bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.